Şimdi diyeceksiniz ki neden bunu izliyoruz? Bunun açıklamasını video sonunda neden izlediğinizi anlatacağım. Şimdi sizlere soruyorum. Beyaz gürültü nedir? Radyo veya televizyon yayınlarının boş kanal sesi mi? Yoksa yağmurun sessizce yağan sesi mi? Veya hayal ettiğiniz beyaz dalgaları olan ve etrafı yayılan sesler mi? Bunlar olabilir ama tam olarak bunlar değil. Bazı insanlar beyaz gürültü tüm frekansları içeren bir ses spektrumuna sahip olan bir ses kaynağını ifade eder. İnsanlar genellikle radyo ve televizyon yayınlarının boş kanal sesini, yağmurun hafif bir şekilde yağdığı sesi veya hava filtresinin ürettiği bir sesi beyaz gürültü olarak tanımlayabilir. Ama beyaz gürültü yüksek yoğunlukta bir ses olup sürekli tek düze bir şekilde duyulur. Bu nedenle beyaz gürültü terimi genellikle bebekleri uyutmak için kullanılan bu tür ses kaynaklarını ifade etmek için kullanılıyordu. Hatta bu konuyla ilgili müzikler ve araştırmalar yapılmış. Bunları da size hemen devamında anlatacağım. Beyaz gürültü frekans bileşenlerinin eşit olarak dağıldığı bir ses spektrumuna sahip olan bir tür gürültüdür. İnsanlar kulağına rastgele bir dizi frekansın aynı anda duyulması olarak algılanır. Beyaz gürültü tüm frekansları içerdiği genellikle genel bir arka plan sesi olarak kullanılıyor. Beyaz gürültü tıpkı bir televizyonun kanal ayarı yapılmadan karlı ekranda çıkardığı ses gibi düşünülebilir. Bu tür bir gürültü genellikle uyku terapisi, konsantrasyon arttırma veya ortam sesini maskeleme amaçlı kullanılıyor. Beyaz gürültü diğer sesleri bastırarak rahatsızlık verici veya dikkat dağıtıcı seslerin algılanmasını engelleyebilir. Elektronik cihazlarda veya beyaz gürültü makinelerinde üretilen beyaz gürültü genellikle rahatlatıcı bir etkisi olduğu için uyku sırasında veya odaklanmaya çalışırken kullanılıyor. Ayrıca bebeklerin uykuya dalmasına yardımcı olmak amacıyla da kullanılabilir. Beyaz gürültü doğada da bulunabiliyor. Örneğin rüzgarın çalması, yağmurun düşmesi veya okyanus dalgalarının kıyıya vurması gibi doğal sesler beyaz gürültüye benzer özelliklere sahip olabilir. Bu konuyla ilgili bazı araştırmalar şöyle. 1990 yılında yayınlanan çığır açan bir çalışma çocukluk çağında hastalık beyaz gürültünün yararlı olabileceğini buldu. 40 yeni doğan incelendi ve %80'inin 5 dakikalık beyaz gürültü duyduktan sonra uykuya dalabildiği bulundu. Bu makaleyi de okumak isterseniz açıklama kısmına bırakacağım.
2014 yılında Amerikan Pediatri Akademisi bebekler için tasarlanmış 14 beyaz gürültü makinesini test etti. Hepsinin 50 desibele ayarlanıp hastane kreşleri için tavsiye edilen gürültü limitlerini aştığını buldular. Çalışma bu ses basıncı seviyelerine düzenli olarak maruz kalmanın bebeklerin işitme ve işitsel gelişimine zarar vereceğini sonuçlarına varmıştı. Amerikan Pediatri Akademisi'nin bulgularına dayanarak çocuk doktorları tüm beyaz gürültü makinelerinin bebeğinizin beşiğinden en az 200 cm uzağa yerleştirmesi önermektedir. Ayrıca makinedeki sesin maksimum ses ayarının altında tutmalısınız. Haberin de detaylarını okumak isterseniz aşağı bırakacağım. Bunlarla ilgili birçok özellik örnek olarak da verilebilir. Bunlardan birkaçı işitsel rahatlama. Beyaz gürültünün stres azaltma etkisi olabileceğini bulunmuştu. Özellikle çalışma ortamlarında veya gürültü ortamlarında beyaz gürültü kullanımının odaklanmayı artırarak stresi azalttığı ve rahatlatma sağlığı da gözlemlenmiştir. İkincisi ise işitme maskelenmesi. Beyaz gürültüsü dikkat dağıtıcı veya rahatsız edici sesleri maskeleyerek işitme üzerine bir maskelenme etkisi yaratabilir. Bu özellik işitme cihazlarında veya tinnitus kulak çınlaması tedavisinde kullanılan maskelenme terapilerinde kullanılıyor. Peki bilişsel performans? Bazı araştırmacılar beyaz gürültünün bilişsel performansını arttırıcı şekilde olduğunu göstermektedir. Beyaz gürültünün dikkati arttırma, konsantrasyonu iyileştirme ve yaratıcılığı teşvik etme potansiyeline sahip olduğu belirtmiştir. Bu araştırma bulguları beyaz gürültünün bazı durumlarda faydalı etkileri olabileceğini göstermektedir. Ancak her bireyin farklı tepkiler vereceğini unutmamalısınız. Beyaz gürültü kullanırken kişisel tercihler de konfor da bir yandan önemlidir. Peki bu konuyla ilgili hatta müzikler bile yapılmış dedim. Bunlardan biri ise videonun başında size izlettiğim John Dake adlı bir piyanistin 4 dakikalık ve 33 saniye adlı eseri 1952 yılında bestelenmiş olan deneysel bir müzik kompozisyonudur. Bu eser klasik anlamdaki müzik notalarının yerine sessizlik ve ortamdaki rastgele eserlerin kullanıldığı bir deney olarak kabul ediliyor. 4.33 saniye bir piyanistin sahneye çıkıp herhangi bir nota veya melodiyi çalmadan sadece piyanonun kapağını açıp kapattığı 3 bölümden oluşuyor. Süre boyunca piyanist sahnede durarak sessizliği dinler ve dinleyiciler de çevredeki ortam seslerini duyuyorlar. Bu eserde amaç sessizlik ve ortamdaki sesleri müzikal bir deneyim olarak sunmak ve dinleyicilerin dikkatini sesin kendisine, çevreye ve duyulana odaklanmaya teşvik etmek için yapılmıştır. John Dick 4.33 saniye eseriyle geleneksel müzik anlayışını sorgulamış, müziği tanımlayan unsurları sorgulatmış ve sessizliğin de müzikal bir ifade olabileceğini göstermiştir. Bu eser deneysel müzik ve çağdaş sanatın önemli bir örneği olarak kabul ediliyor ve müzik dünyasında tartışmalara yol açmıştır. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yoruma bekliyorum.